Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'den ilk videomu izliyoruz. Ve arkadaşlar bu benim başka hesabım ve daha ikinci arenada. Şu an asıl hesabım, bununla da ilgili video gelecek. Lav Tazılı Yılmaz hesabım. Güzel bir hesap ve 7. arenada 8'e de çıkmayı düşünüyorum. Şu an 2200'lerdeyim. Yani 100 kupa, 3-4 maç kaldı ve 8. arenaya çıkana kadar da artık videosunu çekeceğim. Arkadaşlar kesinlikle aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yine facecam yok. Olsun. Anca öyle çekeceğim. Şimdi videoya başlayalım.
Yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi tekrardan video çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi Clash Royale oynayacağım. Şimdi hemen açılsın.
Sesini açayım.
Allah. İşte istediğiniz oyunları oynayacağım arkadaşlar. Şimdi kendi hesabımdan açmadığım için başka bir hesapta.
Bakın başka bir hesapta AKMLO.
Şimdi hemen açalım.
Hiçbir şey de söylemiyorum.
Şu anda bir şey açıldı ama mezar taşı açıldı herhalde.
Yani çıkanlarla ilgili.
Şimdi taç sandığına geçiyoruz.
Sesini kısayım.
Mezar taşı hemen açıldığı gibi de yükseldi. Şimdi mezar taşı nerede? Hemen yükseltelim. Mezar taşını kullanalım.
Daha 4. level ve 2. arenada.
Mezar taşı nerede olsun?
Kötü.
Ya bence şu an iyiyiz. Klanımızı da göstereyim arkadaşlar.
Bizim takım.
Bizim takım. Yılmazlar T arkadaşlar kardeşimin tabletinden.
Eski klan.
Yiğit 500'de benim.
Bayağı eski bir de.
Yılmazlar T artık olmayacak herhalde. Çünkü kardeşimin tableti bozuldu.
Bir dakika, gördünüz mü?
Yılmazlar T artık da kardeşimin
Bakın. Görüyor musunuz? Klan ortalaması. Ortalama kupa.
tabletinden.
Çok kötü. De bizim sınıfın şeydi.
Yiğit 500'de benim. Yılmazlar T artık olmayacak herhalde.
Bizim sınıfın klanı olduğu için şu an sınıflar değişti tabi.
Çünkü kardeşimin tableti bozuldu. Neyse hemen bir savaşa girelim.
Bizim sınıfın klanıydı ve çok oynayan da yoktu.
Tek savaş olacak arkadaşlar. Yani daha fazlasını istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Derslerden dolayı ve yani çoğu kişi oynamıyordu ben dışında.
Şimdi hemen oyunumuza geçelim.
O yüzden kötü bir klandı. Keşke ona bir şey yapmasaydım.
Şimdi dev atacak kesin. O yüzden bunu attı. Biz hemen böyle yardıralım.
Bak mantıklı aslında.
Şu anda iyi gidiyoruz.
Ben o zamanlar oyunu biliyorum sanırım.
Sinek geldi. Şu anda engelsiz parkta çekiyorum.
Ben de buna sinekleri zannettim.
Dağlarda. Ben burayı da almak istiyorum.
Hadi gidip al. Dev hadi gidebilirsin. Valkür atsana oraya.
Of.
Aferin.
Bak kötü oldu baya.
Bayağı değil mi?
Bununla da bu durdurulmaz ki.
Evet biliyorum oyunu.
Güzel olacak. Aldı herhalde orayı. Herhalde aldı. Yo, alamadı, alamadı.
Aha.
Biz hemen gidelim.
Tek atıyorum.
Arka önden ona vursun ki şey olsun yani.
Minyonlara yavru ejderim tek atıyor.
Biz de avantaj kazanmış oluruz.
O bir tanesi nasıl savunuyor baksanıza.
Ya neden ok atıyorsun ama ya? Neden yani?
Neden ya?
İzin vermeyeceğim senin oraya vurmana. Birazdan zaten iksirler şey olacak. Hemen şuraya silahlarımızı bırakalım.
Biliyorum oynamayı. Prens ölmez.
Sonra Mini Pekka yollayacak derken hemen Mini Pekka yolladı. Yanlış yere vurduk ya. Aldı orayı.
4x zararda.
Neyse biz iki yer aldık. Avantajdayız şu an. Biz hemen şunu şöyle bırakalım. Bıraktığımız iyi oldu. Çünkü bunu yolladı.
Bak iskelet ordusu bile 4 iksir.
Sonradan hemen bunlar
Baksanıza eskiden ne kadar fazlaydı.
Mini Pekka'yı vurmasın. Ya hepsi gitti. Biz hemen öne doğru gideceğiz. Çünkü 3 yapmak istiyorum taçı. Taç kaldım bilmiyorum ama.
Hadi gidebilirsin.
Arkadaşlar bu savaşı yaptıktan sonra da şey yapacağım. Ben oynayacağım, şey olacağım. Ne denir ona? İşte taç
Kısayım biraz daha.
sandığını bitireceğim. Şu anda adam bayağı iyi geliyor.
Burada anlatamamışım. Taç sandığını yapacakmışım işte böyle kasa kasa. Onu açacakmış, yapacakmışım. Sonra videoyu falan durduracakmışım.
Aman Allah'ım. Adam şu anda bayağı iyi.
Bundan sonra bir tane daha taç sandığı var mı ki?
Şimdi hemen alev topu yükselsin. Aldı o. Aldı ya.
Eskiden 3 tane mi vardı? Yoksa benim mi kafam karıştı?
Yo, alamadı. Hadi 12 saniyecik. 12 saniyecik. 12. Aldı ya.
Evet. Pişmanlık.
Sinir oldum.
Baksanıza. Ekran menüsü. Bir de 18. Eksi 18. İyi yani. Şu an 6.
Şimdi arkadaşlar ben videoyu durduruyorum.
leveller 9.
Tabii taç sandığı şu anda bu dinlenmeye açıksa.
levellere bile yenildiğinde 28 kupa kaybediyorsun. Ama birinci arenada şimdi ben bir maç yaptım. İyice başka bir hesap açtım.
Evet arkadaşlar ben videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar.
Eksi 1 veriyor yenildiğinde.
Evet arkadaşlar şimdi taç sandığını açıyorum.
Evet.
Ondan sonra videoyu da noktalıyorum.
Taç sandığını yapmışım. 5 yazıyor. Hepsi çıkmasın ama taş geldi.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İstediğiniz desteği de kullanacağım. Neyse, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar videomuz böyleydi. <laughs> Kapanışı da ben yaptım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve aşağıdan kesinlikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.